Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. E, lojik kapılarla devam ediyoruz. Değil kapısını anlatmıştık. Bu videoda da VE kapısından e, bahsedeceğim. Evet, hemen başlayalım. VE kapısı yani AND gate. Daha önce de söylediğim gibi bilmeniz, mutlaka bilmeniz gereken dört tane e, unsur var. dört tane şey var VE kapısı ile ilgili. Bir tanesi Boolean denklemi, bir tanesi sembolü. Şimdi sembol üzerinden gidelim. Bu VE kapımızın iki tane girişi var. Bunlara A ve B diyoruz. A, B girişleri. Çıkışımız bir tane Q. Q eşittir A, bakın arada bir işaret, A çarpı B. Matematikte bu çarpma anlamına geliyor. Yanına işte nokta da konulabilir. Zaten e, matematikteki çarpma işlemine karşılık geliyor. VE ya da AND kapısı Boolean, denk, Boolean denklemi bu şekilde. Bakın doğruluk tablomuz bu. Doğruluk tablomuzu da elektriksel eşdeğere bakarak aslında elektriksel eşdeğer üzerinden oluşturuyoruz. Mesela A ve B girişlerimiz sıfırsa bizim girişlerimiz e, mekanik birer mekanik anahtarla ifade ediliyordu. A ve B sıfır, A ve B sıfır olması demek A ve B'nin yani mekanik anahtarların açık durumda olması demek. Açık durumda olduğu zaman ne olacak? Burası açık devre olduğu için elektrik akımı dolaşamayacak. Dolayısıyla Q çıkışı sıfır, lamba sönük. A anahtarı sıfır, B anahtarı bir. Yani A anahtarı açık, B anahtarını kapattığımızda burada yine açık devre olacağı için Q çıkışı sıfır. Dolayısıyla L E D e, lamba sönük veya L E D sönük. A anahtarı bir, B anahtarı sıfır. A anahtarını kapattık, B anahtarı açık. Yine açık devre olacağı için Q çıkışı yine sıfır, yine lamba sönük. Sadece A ve B anahtarının her iki anahtarında kapalı olduğu durumda. Çünkü bu iki anahtar birbirine seri. Yani birisi açık olduğunda e, devrenin kapalı devre olmasını, devrenin tamamlanmasını engelliyor. Dolayısıyla her iki anahtarın da kapanması lazım. Kapandığında her iki anahtarda ne olacak? Buradan bir elektrik akımı dolaşacak ve Q çıkışı bir olacağı için lamba sönük. Sonuçta Q çıkışı bir. Doğruluk tablosunu oluşturduk. Gerçekte bu VE kapısının içinde tabii ki bu şekilde transistörlü devreler var. Yani şuradaki mekanik anahtarlar yerine birer elektronik anahtar olarak bu transistörleri koyduğunuzda e, esasında aynı devre. Burada lamba yerine burada çıkışta L E D var. Biz genelde L E D üzerinden gidiyoruz e, dijital elektronikte. Evet, şimdi simülasyon üzerinden e, devam edelim. Öncelikle mekanik anahtarlarla e, sistemimizi gerçekleştirelim.
Şimdi başlangıçta her iki anahtar da açık olsun. Bakın simülasyonumuzu çalıştırdık, devremizi çalıştırdık. Her iki anahtar da açık olduğu için çıkış sıfır, led sönük. Anahtarlardan birini kapattım. Hala led sönük. Ee, bunu A anahtarını açık, B anahtarını kapalı yaptım. Ledimiz hala sönük. Sadece A ve B anahtarı her ikisinin de kapalı olduğu durumda ledimizin yandığını görüyoruz. Çünkü bu iki anahtar birbirine seri ve bir tanesinin açık olması devrenin kapalı devre olmasını, devrenin tamamlanmasını engelliyor demiştik. Şimdi lojik e, elemanlar üzerinden e, gidelim. Şimdi lojik elemanlar üzerinden e, gidecek olursak, lojik elemanlar üzerinden gidecek olursak burada bakın bizim V kapımız iki tane girişi var, bir tane çıkışı var. V kapımız e, nedir? Piyasadaki karşılığı yetmiş dört sıfır sekiz entegresidir. V kapısının piyasadaki karşılığı yetmiş dört sıfır sekiz entegresi. Şimdi bu iki girişte sıfır konumunu alalım başlangıçta. Devremizi çalıştırdık. Her iki girişte sıfır olduğu için çıkış sıfır olacak. Led sönük. bir olunca bakın ne oldu? bir çarpı sıfır, bir V işlemine tabi tutuldu. Çıkış sıfır. Bunu sıfır yaptık. Diğer girişi bir yaptık. Yine bir çarpı sıfır olduğu için çıkış sıfır. Sadece her ikisi de bir olduğunda çıkışın bir olduğunu görüyoruz. Bu direnç üzerinden L E D'in ışık verdiğini burada e, açık ve net bir şekilde e, görmüş oluyorsunuz. Sadece her iki, her iki girişte bir olduğunda V kapısında çıkış bir olmakta. Evet arkadaşlar, e, simülasyonla da e, V kapısını gerçekleştirdik. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Yine sorularınız olursa e, videonun altındaki yorum satırlarından paylaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler, iyi çalışmalar diliyorum.